Hepinize merhabalar. Bugün sizinle birlikte bakın ne yapacağım. Evet. Sonunda mor ayı aldım. Daha doğrusu ben oyunu bitirdim ama mor ayı bana gelmedi. Sorun bendeymiş. Sorun şu. Dev Turtle var ya. <coughs> Dev Turtle'ın olduğu yerde My Bee diye bir tane arı var. Onun dükkanında mor ayıyı kuşanmamız gerekiyormuş. Ben onu kuşanmamışım. Şimdi kuşandığımda bakın karakter nasıl? <coughs> Evet, bugün sizinle birlikte bu nefis karakterimle koca eve gitmek için, pardon, koca eve gitmek istiyorum. Evet, 7 ay, 8 ayının 7'sini kurtardık ya. Neyse baget. Evet, geldik. Ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapsak? Aha. Buldum. İlk önce şu gülleri böyle head. Oy, oy, nefes attı bu arada. Ve şurada gelin XOX oynayalım. Ama şu an arkadaşım uyuyordur belki. Neyse. Uya. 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 Lan. Neyse. Zor oldum ya. Neyse. Şunların arkasından geçebiliyoruzdur umarım. Yok, geçemiyormuşuz. Bu ne lan? Bu neydi lan? Uçuyorum. Bu neydi lan? Bu neydi? Aa, çok sinirlendim. Bunun ne olduğunu öğrenemeyince deprem yarattım. Haydi tuvalete gir. Birim bunu büyük babam da yapamaz senin. Aha, şu trenden atlayalım diyecektim. Neyse. Ama yine de atlayalım. Ama şöyle bir atlama. Ananı, ananı, lan, lan. Ha.
Pesekle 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 kuku. Ananı ya. Evet, çok güzel. Evet. Oğlum. Evet, çok iyi. Sonra şöyle gelelim. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Öylesine bir şeyler yapıyorum. Aha, oradaki sandığı ben aldım mı lan, bir bakayım. O emoji bende var mı? Biliyorum ben o emojiyi. Emoji. Emoji. Arıyorum. Çünkü emojiyi aradım. Ama ilk önce şuraya çıkmanız lazım. Lan, Lego rengi güzelmiş bu arada, mavi. En sevdiğim renklerden bir tanesi mavidir. Şöyle böyle böyle. Ananı ananı. Ben bunu bir tane oyuncu aileden öğrenmiştim ama işe yaramıyor. Bu. Öyle. Hayır. Bu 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 bu. Ne yapıyorum lan? Ne yapıyorum lan ben? Ananı. Tamam hadi gel kapışalım lan. Saklambaçta senden daha iyi olduğumu kanıtlayacağım lan. Tamam şimdi fare şakacıktan sayıyor, tamam mı? 6'ya kadar sayacak. Ben şimdi şakacıktan farenin yerindeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Önüm arkam sağım solum sobe. Saklanmayan ebe. Aa, beni burada bu salak fare bulur mu sizce? He, biraz daha ilerleyeceğim hatta. Ananı altıma sıçırttı ya.
Şimdi sen beni bulacak mısın? Sen beni bulacak mısın oğlum? Bulacak mısın sen beni? Güzel bir çek. Güzel bir ne deniyordu onun? Burnumu çektim, güzel geldi. Hadi bir backrooms'a gitmeyi deneyelim. Backrooms'a gitmeyelim, deneyelim. Hop. Haydi bakalım. Şimdi daha ne yapsak? Bilmiyorum ne yapsak. Pardon, bu espri işte güzel değildi. Bunu ben de inanıyorum buna. Ya Kaplumbağa köyünde gizli ayılar oluyor. Gelin ona bakalım. Mesela ben 6 ayı kurtardım. Mesela bunu ben 8 yaparım. Vallahi yaparım. <coughs> Sudaki başka ayılara bakmam lazım. Ben bu sudan ilk şuradan sonra şu, oradan değil, şuradan, buradan, pardon, şu, buradan ve oradan toplam 2 ayı kurtardım. Yani 4'tü. Ben onu 6 yaptım. İlla onu açmak zorunda değilim. Sekiç ayağı. Sekiç mıdır? Ne zaten adını bilmiyorum senin. Yedi bunu salak. Gizlenmiş ayı yok. Bakalım bu zeki kaplumbağada ne var? Konuşabiliyor muyuz? Konuşamıyoruz. Ananı o canımı nasıl götürdü lan? Lan bunu nasıl açamıyoruz ya? O göbek saldırısı yapsam bile açamıyorum. Buranın nereye geldiğini bilen var mı? Ben bilmiyorum çünkü. Ananı geçtim.
Ve ben bu kurtardığım ayıların sayısını bayağı arttırmak istiyorum ya. En fazla 32 ayı var. Ben kurtarmışım onun 22'sini. Kaldı 10 ayı. Aa, minik hanımı kurtarayım. Madeline'i kurtardım. Kaç dakika kalmış? Dur bir tablet süremin bitmesine 12 dakika kalmış. Haydi bana. Bir çok sarındık. Bu arada ben o şeyi, o kutuyu size göstermek için yapmıştım. Yoksa vallahi yapmazdım. Yok olmadı. Bugün okula ekler gidiyor. Karakterim nasıl? Müthiş biliyorum. Aa, dur be. İlk oyuna diyoruz. Karakterimi sadece burayı yapacağım. Ve sonrasında ise buraya emojisini kullanacağım. Bakalım ne olacak. Güzel bir iç çektim. Şimdi şöyle yapalım. Kaydetmiş miydim? Evet, kaydetmişim. Ama şunu da kaydedeceğim. Sadece bunu da kaydedeceğim. Bakalım şimdi morayı. Şunda da görünmez çayı alayım. O zaman şimdilik sil bunu. Görünmez çayı ekledikten sonra. Görünmez çayı. Bir daha yapacağım.
Haydi. Yok, olmadı. Bakın nasıl çiçeklerle. Lan. Niye olmuyor lan bu? Huyya! Evet işte benim evim. Benim gizli evim. Çünkü ben mor ayıyım. Benim gizli evim bura. Evet, bence artık videomuzun sonuna gelmeliyiz. Haydi bakalım. Bay bay.